Hepinize selam arkadaşlar. Bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bol şans dileyip maça başlayalım. Karşımızdaki adam Brezilyalı ve 30 yıllık bir oyuncuymuş. Sarmaşık niye hep boşa gidiyor ya? Ya o ejderha basalım. Aha, adam kıvılcım bastı. Kıvılcımı şu an durdurabileceğimiz bir kart yok. Gerçekten yok ama harbiden yok. Şaka maka. Mini Pekka basalım, yapacak bir şey yok yani. Buz büyücüsü. Şövalye güzel, kıvılcımını durdurduk. Goblin fıçısı. Sarmaşık atmayacağım. Atmamalıyım. Atsam mıydı? Atmalı mıydım acaba ya? Konuşamadım ben. Adama kıvılcım döndürtmememiz lazım. Kıvılcım döndürttü mü adamın çok rahat oynuyor. Sarmaşık şöyle bırakak. Bak şimdi madenci atacak. Ya madenci şu an döndüremediyse de madenciyi bir şekilde döndürmek zorunda zaten. Hadi Mini Pekka, durdur sen onu. Durdurdu, çok iyi. Var ya, çok iyi bir şey. Çok güzel işler yapıyor Mini Pekka. Balıkçıyı ana kulenin oraya atıyorlar hani. Görmüşsünüzdür. İskelet devi çekiyor. Adam kullan basıyor. 3 tak çekiyor. Görmüşsünüzdür o tarz videolar. Oha. Adam yani maç boyunca atmadığı kartların hepsini bizim sol tarafımıza yığıyor. Ben de yani açılmamış iki efsane kart kaldı sanırım. Haydut, bir de şey kaldı. Gece cadısı, gece cadısı diyorum. Yaşlı cadı kaldı. Şimdi buz büyücüsü elimizde kalması lazım. Şövalye. Oha, ama yani adam hile kullanıyor olabilir mi? Bu kadar hızlı nasıl döndürüyor ya? Sarmaşık. Madenciyi falan filan boş verin. Şöyle ama madenciyi de yani adam kulemizin canı azken kullanırsa içimizden geçer. Buz büyücüsü. Kara Prens. Hadi ya, 176 canı kaldı ya. Adamın tomruğu yoktur umarım ya. Hadi tomruğu olmasın. Ya tam vuruyorlardı.